Fight neredesin tanklayayım seni.
Haydar ölmesin sakın. Haydar ölmesin.
Ya beni alacak ya. Ya bilerek oldu bu ya.
Hayır hayır, almayacak almayacak, gel.
Beyler kitle odadakini aldın mı?
Gel gel.
Alıyorum şu an.
Gel Ahmet gel.
Koşuyorum.
Fight tanklayacağım.
En üst katta mıydı o Fatih?
Yo, ben aldım.
Aldık aldık.
Ben son fareyi aldım.
Aldı mı? Tamam, o zaman aşağı inelim Ahmet.
Gidip bitirelim.
Mami nereden gidiyorsun amına koyayım?
Orada giriş mi var?
Yerde delik var am.
Gacı aşağıda.
Nerede?
Ne olur buraya pil taktığınızı söyleyin. Ananıza söverim.
Hayır.
Pil var orada ya. Pil bir sürü var.
Ya oğlum pili kim takmadı gene ya? Ya kafanı...
Aa!
Beyler biri yemle gelsin şuraya.
Geldim geldim.
Ya şu fareyi yakala, şu fareyi yakala.
Koy koy koy.
Ya fareyi yakala.
Yakaladım yakaladım.
Oğlum ya.
Aa geliyor.
Yine aynısı oldu ya.
Pili yerine takmak bu kadar zor mu ya?
Yine aynısı oldu ya.
Hocam aldım fareyi. Koy koy.
Beni tankla, beni tankla.
Koy fareyi, koy fareyi,
Tanklıyorum.